Arkadaşlar merhaba.
Bugün sizinle birlikte
Araba yarış oyunundayız.
ve bugün yanım, yanımda Ömer var. Hoş geldin Ömer.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, bugün Ömer'le birlikte yarış oyununda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kan kanalımıza abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Şimdi hazırsanız başlayalım.
Şöyle.
Şimdi Ömer, ilk önce nereye gidelim?
E bence evet gel.
Yarışalım. Ben jipimle yarışmayı düşünüyorum. Ömer, bir de ben sana yeni gizli yerimi...
Hı.
Ay bir de, bir de ben sana şeyimi göstermedim.
Neyime? Neyime? Ha! Geçti adam. Buna mı? Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne abi? Bakalım girelim. Aç.
Sonunda ikinci katı yaptım.
Güzel.
Artık bu yerin ikinci katı da olacak.
Evet.
Beğendin mi?
Beğendim, güzel. E bütün arabalar var maşallah.
İkinci kata da ikinci kata da kalan arabaları koyacağım.
O ne lan? Bu bende var mı? Var. E, şu bende var. Bakayım ikinci kata.
İkinci katı daha açmadım.
Açmadım mı?
Aa. Gel.
Dur bekle.
Tamam.
Senin araba kaç basıyor? Egzoz sesini dinle bak bak. Hazır mısın? Neyse. Geride çok hızlı gidiyor. Gel lan buradan yarışalım mı?
Yarış pistine gidelim.
Yarış pisti.
Ha?
Ge-
Oradan birbirimizi görürüz.
Sen geçersin beni. O araba değiştirmişsin.
Ha?
Hangi araba? Sen onunla beni yenersin. Hile var.
Ne hilesi?
Yenersin sen beni onunla. Bak geçiyorsun şu an. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kardeşim? Onunla sen beni geçersin. Şöyle bakayım. Yok. Alamam. Ben bir ara şu mavi arabayı almıştım arkadaşlar. Yani bunu. Bunu almıştım.
Şöyle bakalım. Sen hangisini aldın? Hangisini, hangisi, hangisi, hangisini aldın sen?
Ben şu an, benim elimde şu anda Tofaş var.
Tofaş mı? Tofaş mı? Ben de alayım istersen.
Yok la. Sen beni geç diye ben Tofaş aldım. Tofaş çok yavaş basıyor.
Lan adam uçtu.
Sen beni geç.
<laughs>
Ama haksızlık bu. Ha tamam tamam.
Buradan dümdüz gidiyorum şu an. Dümdüz.
Ama beni bekle.
Bekliyorum.
Tofaş çok yavaş.
Ay. Araba değiştirebilirsin istersen. Geldi.
Al işte ya. Dönmüyor anasını satayım Tofaş ya.
<laughs> Tofaşlar böyle. Geçemezsin ki. Hadi bas. İşte Türk'ün gücü budur. Geldim. Gel bakalım. E.
Birisi yarış yapıyormuş kanka.
Aa, şimdi bir yarışımız yapalım.
Kanka. Bak şuraya park edelim.
Ha.
Yarış bitince biz, biz ikimiz yarışırız. Hadi hadi yarışa.
Yarışa mı?
Evet geldiler.
Bir daha yarışacak bunlar.
Sen de gel. Biz de alırız onları.
Hangisini seçtin?
Ha? Ortadakini seç.
Hadi bakayım. Al.
Oha, bunlar geçti. Dayı sana acımayacağım. Aa! Al sana.
Ben üçüncü oldum. Hah, dördüncü oldum. Neden dördüncü oldunuz?
E, sus ya. Bir tane adam da beşinci oldu. Ha ha ha. Uf, arabaya bak. Araba çok iyi la.
Ben tekrar yarışacağım.
Yok, ben yarışmayacağım.
Korktun mu yoksa?
Korkmadım. Sadece para alıyorum şu an. Ben yarış yerine geldim şu an. Şu an buradayım. Sadece para alacağım. Ekmek parası yapıyorum şu an. Ne yapalım, araba parası. yüz on tane arabam var. Bas. yirmi dört. Evet. Hadi hadi hadi. Hadi. Bas gaza aşkım. Aa, tünele geldim. Dur bakalım. Sağ çekelim hemen. Ee, ne alabilirim? on altı. Uf, bunlar çok ya. on altıya. Senin araba kaç lira? Ha?
Benim araba.
Hı hı. Nerede lan? Senin araba nerede oğlum? Bu mu?
Ben oyundan çıktım.
Arka- arkadaşlar görüşürüz.
Tamam.
Ya da görüşmeyelim. Ben azıcık daha kasacağım. Ee, senin araba bu muydu?
Aha.
Bu.
Ömer bitir videoyu ya.
Bitireyim mi?
Aha.
Tamam. Arkadaşlar görüşmek dileğiyle. Tamam. Bay bay.